Aşağıdakilerden hangisi bu türlerin ortak özelliği değildir? Meddah, orta oyunu, Karagöz. Yazılı bir metni olmamak. Evet, bunlar doğaçlama oynanan geleneksel Türk tiyatrosu türleri. Dolayısıyla bu doğru. Büyük ölçüde doğaçlamayla yapılmak. İki kişinin karşılıklı konuşmalarına dayanmak. Mesela meddah arkadaşlar tek kişi. Dolayısıyla cevabım C. Mizahi unsurlar barındırmak komik. Doğru. Ulusal nitelikler taşımak. Bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Türk halkının binlerce yıldır düğünlerde, şölenlerde ya da yılın belirli günlerinde halkın genellikle bereket, bolluk, sağlık ve yeni yılı karşılamak amacıyla oynadığı törensel içerikli oyunlarıdır. Zamanla köy hayatı içinde erimiş ve köy yaşamından unsurlarla beslenerek bugünkü biçimini almıştır diyor arkadaşlar. Evet, komedi değil, bunu eliyoruz. Karagöz, meddah, orta oyunu değil. Nedir? Köy seyirlik oyunlarından bahsediyor arkadaşlar. Cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi orta oyununun kahramanlarından biri değildir? Pişekar, Kavuklu iki ana karakter zaten. Zenne arkadaşlar kadın kılığına giren erkek. Çelebi de bunlardan biri tabii ki orta oyunundaki kişilerden biri. Dümbüllü diye biri yok. Cevabım E şıkkı olur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verilmiştir? Anlatı bölümlerinin arasında taklitli, kişileştirmeli bölümler yerleştiği için o da diğer dramatik türlere benzerlik göstermektedir. Çok zengin kaynaklara dayanması, hikaye dağarcığının çeşitliliği, güldürmenin yanı sıra çeşitli olayları yansıtması ile de dikkat çeker. Dede Korkut, Köroğlu gibi geleneksel Türk kaynaklarından gelen konular, İslam geleneğinden gelen dini konular, Hazreti Ali'den gelen konular, İran geleneklerindeki efsaneler gibi çok geniş bir konu yelpazesi vardır diyor arkadaşlar. Şimdi Karagöz değil, orta oyunu değil, dram, köy seyirlik oyunlarından bahsetmiyoruz. Meddah arkadaşlar, günümüzdeki stand-up gibi düşünebilirsiniz. Tek kişilik tiyatrodur. Cevabım C. Dört yanı seyircilerle çevrilmiş bir meydanda herhangi bir yazılı metne bağlı kalınmadan oynanan doğaçlama oyun aşağıdakilerden hangisidir? Meddah olamaz, tek kişilik çünkü. Karagöz arkadaşlar perdeye yansıtılır zaten. Körebe ve kukla değil, orta oyunudur. Cevabım Bursa şıkkı olur. Geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Genellikle deneyime ve ustalığa bağlı söz oyunlarına dayanır. Bu doğru. Dekor, makyaj gibi unsurlar önemlidir. Gerçeğe uygun verilir. Bu yanlış arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosunda dekor önemli değildir. Doğaçlama oynanır çünkü. Yanlış anlaşılmalar üzerine kurulu komik diyaloglar ağırlıkta. Genelde Hacivat ve Karagöz'ün zaten komik anlarını duymuşsunuzdur. Temel ve yardımcı oyuncular genellikle karikatürize edilmiştir. Bir konusu olan ama bu konuya dayalı belli bir metni olmayan oyunlardır. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa şıkkı olur.